Kasımpaşa Teknik Direktörü Emre Belözoğlu, takımının Kocaelispor'la sıfır sıfır berabere kaldığı maçın ardından basın toplantısında değerlendirmelerde bulundu.
Bizim adımıza önemli bir maçtı. Biz iki antrenmanla e, maça çıktık. E, büyük fotoğrafa baktığınızda iki takım arasında momentumu yakalamış. Burada yani muhteşem bir seyirciyle çok güzel bir stadyumda Kocaelispor'un son e, haftalarda yakalamış olduğu bence e, bir başarı var. E, sezona ne kadar iyi başlamasa da Selçuk Hoca bu anlamda hem takım üstünde etkisiyle hem göstermiş olduğu teknik adamlık kabiliyetleriyle bence son haftaların en güçlü takımına karşı burada kaybetmemek değerliydi bizim adımıza. İki günlük planlarımızda yaptığımızı uygulamaya çalışan oyuncu grubum. Onlara teşekkür ederim. Bizim için çetrefilli bir yol var devre arasına kadar. Buradan en az hasarla ayrılmak istiyoruz. Bugün baktığınız zaman ligde yeni gelmiş bir teknik adam hangi takımla oynamak istemez derseniz bu Kocaeli Stadı'nda, Kocaelispor taraftarının önünde Kocaelispor derim ama bugün bizim için e, bir puanı önemli buluyorum. Bu ligde maç kazanmak kolay değil. Bu puanların önemini ilerleyen haftalarda özellikle lig daha sertleştiğinde ikinci yarıda anlayacağız. E, Kocaelispor'a e, başarılar diyorum. Selçuk Hoca'ya başarılar diyorum. Oyuncularımı da göstermiş oldukları, iki oyuncu e, grubunun da göstermiş olduğu emeği tebrik ediyorum. Az çok Türkiye'de bu anlamda çok eleştirilen bir profilim. Ben kazanmayı severim. Hiçbir zaman beraberliğe sevinmem. Bunu söylemem lazım. Ben hiçbir hayatımda beraberliğe sevinmedim. Ama burada gerçekçi bakmam gereken yerler var teknik adam olarak. Yani momentumunu yakalamış bir Kocaelispor, kendi içinde Galatasaray gibi güçlü bir takım bile yenmişler son maçlarında. Böyle baktığımda bir puan benim kendi planlarımın tutması kadar değerli. Yani ben çünkü pozisyon vermemek adına direkt oyunlarını Kocaelispor'un biliyoruz. Serdar üzerinden bu oyunları oynamaya çalıştılar. Özellikle birebir de rakiplerin ne kadar genişlerse genişlesin her yerde o birebir baskıları yapmaya çalışıyorlar. Ne kadar art, arkada artı bir kalsalar da dinamik oyuncuları var. Yani o dinamik oyuncularla kaptıkları toplarla bize de aslında tehlike oluşturmaya çalıştılar. Ama biz hem üç artı iki bazen dört artı iki hep kalmayı tercih ettik. Eksik yakalanmak istemedik. E bu yüzden de bence onlar adına da kısır bir maç oldu. Benim ön blok oyuncularım birazcık daha topa sahip olma oyunundan çok daha geçiş oyununa müsait oyuncular. Biz de elimizdeki gücü bilmemiz gerekiyor. Bence teknik adamlık böyle bir şey. Elinizdeki güce göre oyun, oyun tercihi yapmanız lazım. Yoksa tabii ki de her anını domine etmek, her anında pas oyunu oynamak benim aslında en büyük hayalim. Yani teknik adamlık belki de çeyizim o ama bugün mevcut gücümle yapabileceğim en iyisi neyse ben onu yapmaya çalışıyorum. Mevcut oyuncularımın gücünü ortaya çıkarmak adına.
Hocam maç anında iki tane Kocaelispor futbolcusu çarpıştı ve yere düştü. Siz sağlık ekibinizi çok acil bir şekilde saha içine gönderdiniz.
Evet.
Bunun için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Futbolcu sağlığından daha önemli ne olabilir? Yani maçlar kazanılır, kaybedilir. İnsan sağlığı bir insanın hayatından bir şampiyonluk bile değerli değildir yani.